Evet. Serilerimizdeki skor kasma challenge bitti arkadaşlar. Onun 7. bölümünü de yayınladık. Şimdi bugün normal oynayacağız. Bugün de bir kendimde performans testi yapacağım. Yani birkaç tane maç yaptım bundan önce. Onların bazılarında kazandım. Hatta bir tanesinde birinci olmuştum. Ama sonra yine kazandım. Bu oyundaki ilk birinciliğim oldu arkadaşlar. Bu videoyu çekmeden önce yine bir alıştırma yapmıştım. Birinci olmuştum. Başlıyor şimdi. Evet, CS GO. Şu sekmeleri aşağı indireceğim, bekleyin. Tamam. Şu kadar arttık. Bu sefer daha fazla oldu. 2301 TP. Toplam 6000, ay pardon, 2699 TP istiyor. Şuraya girelim hemen. Şuradan şöyle basit eğlencede girelim. Size şimdi oyunun taktiğini göstereceğim arkadaşlar. Ama ben dikkatli izlemenizi istiyorum. Hile açmadan da yani bu şekilde oynayabilirsiniz. Göstereceğim. Cobblestone. Kaleden başlıyoruz ilk önce. Anubis'miş. Açsın, bekliyoruz. Hadi aç artık, aç hadi. Amma şey yaptı ya. Daha herkes yeni başlamış şimdi. Haritaya bakarak ilerliyorum. İlerliyorum. Üstte bir tane kırmızı gördüğünüz zaman o düşman demek zaten. Hadi be, onun üstüne atlayacaktım ama. Neyse. Şu anda görevimiz düşmanları öldürmek. Evet, arkada bir tane var mesela. Şu anda ben onu gördüm ama onu başka birisi öldürdü. Başka birisi öldürdü. Çarpı yazdı çünkü. Aç hileyi oyna sen de, aç hileyi oyna. Hepsi hile bunların, hepsi, hiçbiri gerçek değil.
Şu oyunun hilesini ben şu haberi bir dünyaya yaydığımda bu oyunu kimse oynamaz. Ciddiyim ya. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Değiştir hadi, hadi amma şey yaptın hadi. Geç şuradan, geç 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 geç, ikisiyle bir donuşamam, geç. Ben senin. Ne yapayım? Birini öldürdüğümde bir kişi daha geliyor. Bana ne ya? Saçma sapan şey. Fark etmiyor adam herhalde mahsus yapıyor. 36 puanız. Dördüncüyüz şu anda onların arasından. Oha. Adamlar ilerliyor. Ben bulamıyorum ki kimseyi, haritaya bakıyorum. Ne hile açıp açıp oynuyor, ben ne yapayım? Bana ne ya? Kimse yok ki. Kimse yok ki. Kimse yok ki. Kimse yok ki. Gözükmüyordu ama kırmızı gözükmüyordu. Yaşama artık, yeter, geber. Yaşama ya, yaşamayın artık siz ya. Batıracağım, mahvedeceğim bu oyunu artık. Ve hadi can lan. Ben daha bana ne ya, bana ne ya, bana ne, bana ne, bana ne, kes sesini, kapa çeneni, bana ne. Öl. Ya hep hile, boş ver. Hile. Açıyorlar hileyi, oyuncusunuz ya siz, oyuncusunuz ya. Öl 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 öl. Öl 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 öl. Beni öldürmedim sadece. Çok fena, ben tutamıyorum. Sinir krizi geçireceğim şimdi. Az kaldı. Patlayacağım yani, burada patlayacağım. Nasıl vuramıyorsun ya adama, en yakın mesafeden vuramıyorsun ya. Kafayı yiyeceğim artık. Adam yok şu anda, bakıyorum haritaya, adam yok, adam yok. Yok, kırmızı yok, kırmızı işaret yok. Kırmızı işaret yoksa adam yok demektir. Gelsin şu şuraya bir. Ne, ne, ne? Tamam, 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 tamam. Yani ya.
Arkadaşlar özür dilerim. Önüme geleni sıkacağım artık, arkadaşım olsun bile, arkadaşım olsa bile. O derece sinirliyim ya. Nasıl bir hile bu ya? Nasıl bir hile? Ne tabi. Öldürdün, öldürdün, öldürdün kesin, kesin. Dediğim yok bir şey, öldürürse öldürsün. Bana niye adamı öldürdüğünü gösteriyorsun şimdi sen? Tabi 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 tabi. Tabi tabi. Öl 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 öl.
Nice shot.
Ne adama 1000 kere ateş ettim zaten, ne yapayım daha? Bakıyorum haritaya, adam gözükmüyor, sonra adam var diyorsunuz.
Nice shot.
Sinir krizi geçiriyorum ya. 100 puan olduk, daha artamıyoruz. Tabii ki bu da hile. Uf. Ne, nerede? Nerede vuruyor? Büyük hile. Öl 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 öl. Ne? Yürü git ya.
Artık hiç konuşmayacağım. Konuşunca olur herhalde. Öl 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 öl. Hadi değiştir. Değiştir değiştir. Öl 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 öl. Lütfen. Kaç kere diyorum pompalı istemiyorum, pompalı kullanmıyorum diye. Oyun hala aynı silahları veriyor. Ya nerede? Nerede? Hani? Hani? Oynatma ekranı, oynatma ekranı. Öl, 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 sakın, sakın, sakın yaşama, sakın, sakın. Sakın, o kadar mermi sıktım üst üste. Öl artık. Zahmet ya. Zahmet olacak gerçekten ya. Pusacağım lan. Pusacağım, pusacağım artık. Al. Tabi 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 tabi. Tabi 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 tabi. Tabi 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 tabi. Öldürdü öldürdü tabi. Ve ekranı oynatıyor şimdi de. Zar zor oluyor zaten, boş ver. Hadi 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 doğ artık, hadi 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 doğ hadi. Bekletiyor bir de ya. Adam gelene kadar bekletiyor ya. Hilecinin önde gideni bu oyun, hilecinin önde gideni. Tabi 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 oldu.
Evet, 247 puanla bitiriyoruz burada. Bence iyiydi. Normalde 60-70 puan alıyordum çünkü. Hani normal oyunlarda bunu söyleyebilirim. Evet, 98 TP aldık. 98 iki tane üst üste. Daha oynamak istemiyorum ve videoyu burada bitiriyorum. Devam gelecek. Şu anda görüntümü yansıtsam gerçekten inanamayacaksınız. Yani kendi suratımı yansıtsam inanamayacaksınız. Yansıtıyorum, bakın ne hale geldim artık. Bir hile yüzünden. Ağladım. Ağladım. Ağladım bakın. Ne bu kadar ya? Bu kadar ne ya? Sinir krizi geçireceğim artık, sinir krizi. Her seferinde onlar yenecek, her seferinde onlar kazanacak. Bıktım artık ya. Bir harita taktiği buldum, onu da deneyeceğim. Onun da içine ettiler zaten. Arkadaşlar yani tercih etmiyorum. Ben bu videoyu CSGO isteyenler için çekiyorum. Yoksa çekmem. Sırf siz CSGO istiyorsunuz diye ben sizin hatırınıza çekiyorum. Ama yani maalesef çekmekte zorunda kalıyorum. Çekmemek gibi bir şey yapamam. Çünkü herkes hep CSGO istiyor. YouTube'dan da istiyor. Face'ten de birkaç takipçilerim istiyor. Evet. Bugün de böyle bitiriyoruz. Bundan sonra bir tane daha video gelecek ve bay bay.